Arkadaşlar bugün çok fena bir dayak yedim sanırım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz. Hop, bugün cuma, enseyi kapa. Kapatsana lan. Karşılık versin oğlum. Lan karşılık ver. Aha kaçtı lan. Gel lan buraya. Oh. Bir de kaçıyor. Sen istedin la bunu.
Çocuğu rahat bıraksana lan babi.
Dur dur, bunu dövün de sıra sana da gelecek. Dur al. Al. Yeter lan. Yeter. Ben bunu niye dövüyorum onu da bilmiyorum. Ah kafasına bastım. Lan.
Bırak dedim sana.
Lan.
Niye vuruyordun çocuğa?
Tamam abi. Al. Abi tamam. <laughs> Abi şakalaşıyorduk. Ne olur bana bir şey yapma. Kızlar var. Çok utanıyorum. Kızların yanında dövme beni.
Gel buraya gelsin.
Lan nereye götürüyorsun beni? Lan. Oğlum kurtarın beni. Lan kimse yok mu? Lan manyak bebe bırak beni. Allah'ım dayak atmaya götürüyor. Vallahi dayak atmaya götürüyor. Hiçbir insan evladı yok mu? Oh. Bayıldı bu, beni kurtarın.
Hop şaka yaptım gel.
Allah götür. Götür la beni. Vallahi götür, nereye gitmek istiyorsan götür. Hadi saldım kendimi. Allah. Nereye gidiyoruz acaba? <laughs> Oğlum mezarlığa mı götürüyorsun lan? Lan diri diri gömme beni sakın. Hı. Oh kaçtım. Allah geliyor.
Run.
Gittim la. Kurtuldum herhalde. Allah.
C e, ben geldim.
Lan git şuradan git al. Al dayağımı yiyeceksin illa. Anam abisini de çağırmış. <laughs> Abi ben sakatım, bana vurmayın. <laughs> Hayır aldı. Ah neredeyim la ben? Oğlum sen beni hala taşıyor mu lan? Bayılmıştım ben, atma. Aşağı atma oğlum, pelerin çalışmıyor. Uçmayı bilmiyorum, ne olur abi. Abi ne olur abi.
Tamam be yalvarma. Seni dövecek yer arıyorum.
Babi ulti. Aduken. Sen daha Babi'yi tanıyamamışsın koçum. Al lan. Ne oldu? Taşıyordun beni he? Al. Al. Uçarak döverim seni. Kim uçabiliyormuş gördün mü? Oh başım. Lan rüya mıymış lan? Allah'ım sen beni hala taşıyorsun oğlum. Ben seni dövüyordum rüyamda. Bunu kim verdi elime? Bir de yemek vermiş. Aç karnına dövmedin mi lan beni? Nereye götürüyorsun? Lan yapma. Allah. Bırak oğlum, başıma belam oldu. Sabahtan beri dövüyorum, bırak. Allah boğulacağım lan. Lan bırak. Nereye şaplak atıyorsun, bırak. Allah. Kaç oğlum kaç. Kaç, manyak geliyor. Kaç. Allah ben gidiyorum. Hepiniz bana niye saldırıyorsunuz lan? Bak bir de ah bacağım ah ah ah. Ah. Allah şuradan kayayım. Gidin buradan gidin. Lan tek başıma kaymak istiyorum buradan. Gördüler mi ki la beni acaba? Ölü taklidi yapayım. Ah. Öldüm la ben.
Oo, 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 ne yapıyorsun? Lan inanmadılar. Allah'ım kaçacak yerde yok. Hepsi peşime takıldı. Yemin ediyorum peşime takıldı lan. Gidin. Şuraya iki lan. Dur lan ben şuraya atlayayım. Çekilin lan. Vallahi döverim hepinize şaplak atarım. Yemin ediyorum döverim bak sizi. Vallahi ben gidiyorum hadi. Allah nereye atlamışım ben ya. <laughs> Siz niye atladınız oğlum? Birader kolumu bırakır mısın? Kafam arkada kaldı da. Allah. Bırakın lan, ben çürümek istiyorum burada. Bırakın. Lan çocuğun kafasına bir tane tokat vurdum diye yapılır mı bu? Şuna bak, elli bin kişi çağırmış, arkadaşlarını çağırmış. Allah, kavgaya giderken arkadaş mı çağrılır ya? Teke tek gelirsene. Ama ben size yapacağımı biliyorum. Dur dur. Dur. Şuraya bir gidebilirsem kimse vurmadan. Gelin gelin. Al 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 al. Zombi yap lan hepsini. Yap lan. Heh, gelin gelin gel. Gel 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 gel. Gel la buraya. Ne oldu lan, nereye kaçıyorsunuz? He, çıkarttım mezardan hepsini. Gel bak, yukarı kaçmış bir de. Oh. Kardeş başımıza çok büyük bir iş açtım. Herkes zombi oldu. Ne yapacağız? Kaçmamız lazım. Anam şu araba veriliyor mu? Lan verin de kaçayım şu arabayla. Neyse verilmiyormuş. Oğlum nereye gideceğimi de bilmiyorum. Aha buldum. Çatıya çıkacağım. Nasıl olsa buraya gelemezler. <laughs> Oh. Lan. Oğlum nasıl geldi bu? Bak la beni de zombi yaptı. Dur la dur, orada ben yiyeyim dur. Gel buraya gel. Gel la kaçma gel. Ne yapsam ki la bunu? Dur götüreyim de yiyeyim. Allah. Biz hafiften dolandık herhalde. Bizi çıkartsana. Lan daha dans ediyor daha. La bu bebe niye sabahtan beri dans ediyor? Gıcık etti beni. Gel. Lan alamıyorum tüh. Ha çekilin, o benim yiyeceğim. Hehe, kaçarım öyle yukarı çıkarım. Hop. Lan çıkamadım. Lan bırakınsana. Oğlum nereye çıkıyorum la ben? Şu anda çok ilginç bir yere çıkıyorum arkadaşlar. <laughs> Allah. Burnum kırıldı burnum. Gençler dövüşmeyin gençler. Oğlum zaten zombi istilası var lan, dövüşmeyin, yapmayın oğlum böyle şeyler ya. Allah belanı, ben de zombi oldum. Ezin la beni. Oh. Düzelttiler yemin ediyorum. Vallahi en üste çıkacağım arkadaşlar. Başka türlü kaçış yolu yok bunlardan. Her yeri sarmış lan zombiler. Gelme oğlum arkamda. Allah bu ne oldu? Bak ya yine zombi. Gel lan, sen mi yaptın beni zombi? Gel. Gel gel. Bak ben sana ne yapacağım şimdi, gel. Lan tutamadım, dur dur. Gel lan. Allah. Lan sen beni tuttun. Ama yanlış kişiyi tuttun. Gel bakayım. Bırakmam, al. Oğlum çok kötü oldu lan. Yaşıyor mu lan bu? İnşallah yaşıyordur. Ya yoruldum, yemin ediyorum yoruldum. Şu zombi işini ben niye açtım ya? <laughs> Abi gelmeyin oğlum ya. Şurada bir dinleneyim azıcık la. Gelme lan. Vallahi atlarım aşağıya. Bunu sen istedin oğlum. Gel buraya. Gel gel. Al.
Bana vuracağım diye kendine niye vurdun lan abi?
Öldüm ben, git git. Ana disko yapmışlar la buraya. Ver lan alayım ver. Aha benim biletim var. <laughs> Kim varmış? Bu ne lan bomboş? Ben niye girdim oğlum buraya? Yuh, garson olmak için mi girdik acaba? Buyurun, ne istemiştiniz? Bir kola lütfen. <laughs> Oğlum ya ben kendim istiyorum, kendim veriyorum. Şunu dövemiyoruz mu acaba ya? Lan buranın nasıl bir... Siz niye bilet almadan giriyorsunuz? Siz niye bilet almadan giriyorsunuz? Bak la yine zombi oldum. Kafayı yiyeceğim. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Şunları da bulaştırayım bari. Allah'ım. Kardeş zombilikten nasıl kurtuluyor biliyor musun? Bilmiyormuş. Gel buraya. Öğren ulan öğren. Dövün lan onu siz. Sen niye zombi değilsin lan? Onu da zombi yapın. Herkes zombi olacak arkadaş. Madem ben oldum herkesin olması lazım. Gel sen gel gel. Ne çabuk kurtuldun lan elimden. Oğlum kalkamıyorum, bırakın. Allah'ım yine ölmüşüm ya. Vay arkadaş ne yapsam ki ya acaba? Nereye gitsem kaçamıyoruz. Dur lan para çekeceğim dur. Aa param da yokmuş. Allah bu kızan olmuş. Yazık lan. Gel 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 buraya. Oğlum gelip tokatlayıp ondan sonra geri gidiyorlar ya. Allah zombinin üstünden atladım. Vallahi bu sefer gidip rahatlamam lazım. Ne olur gelmeyin, ne olur gelmeyin ya. Yeter artık, bıktım artık. O neydi lan öyle? O neydi lan? Ana. Allah şurada çok ilginç bir şey var herhalde. Oğlum şu dansçı geliyor. Oğlum senin boyun boyun çok uzun. Bir yumruk atayım dedim, kendim öldüm ya. Ne var lan orada? Ana kağıttan uçak. Alabiliyoruz mu lan bunu? Lan oğlum vurma vurma vurma. Ben sana vuramıyorum. Vallahi korkuyorum sana vurmaya. Git. Git başımdan, vallahi saldırırım. Bak hoş hoş. Lan git. Vallahi yapacak bir şey yok. Saldırırım. Pataküte gireceğim artık. Allah Allah. Oha. Allah. Lan dur, atacaktım aşağıya. Ayaklarımı sal. Allah. Niye itekliyorsunuz lan biz? Allah. Oğlum. Ne oldu lan sana? Özür dilerim, beni bırak. Ne olur bırak. Haydi bıraktım. Oğlum çok yoruldum lan. Oğlum siz neden atlıyorsunuz? Lan nasıl bir oyuna düştük yine ya? Oğlum artık benden vallahi günah gitti. Yapacak bir şey yok. Kendinize yer arayın. Kaçacak yer arayın. Dur ilk önce şuraya bir çıkayım bakayım burada ne varmış. Nereye çıkıyor lan bura? Aha. Lan dur. Allah. Şu anda çok sinirlendim. Ve sinirden patladım. Emniyete söyleyin artık kimse güvende değil arkadaşlar. Bu saatten sonra var ya babanın oğlunu tanımam. Yapacak bir şey yok. Bunu siz istediniz. Haydi bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah. Lan ben yukarı çıkacaktım bastıktan sonra. Geliyor mu ki? Lan tüm sinemayı ben onlar için yaptım.
Neden düşünemedim bunu? Lan beni kaçırıyorlar. Oğlum. Tutun lan şunu, atacak aşağıya. Lan bu atar sakın. Sakın. Allah. Nerede o? He? Nereye gitti lan? Oğlum buralarda sırık boylu biri var. Nerede lan, gördünüz mü? Vallahi şunu asansör mü lan bura? Buradan mı çıktı yukarı? Size diyorum lan, cevap verinsene. Bak ya daha dü- Allah. Lan ne yaptınız? Oo. Pestilim çıktı pestilim oğlum, ne yapıyorsunuz siz ya? Vay arkadaş kafayı yiyeceğim ya. Sabahtan beri döve döve bir hal oldum ya. Vallahi gidip atlayacağım şuradan aşağıya. En son olacak. Ya gelme lan arkamdan artık. Oğlum bak gidin gidin, gelmeyin diyorum, gelmeyin. Vallahi döve döve. Gel la gel gel. Sen istedin bunu, gel. Ben de seni atmam mı aşağıya? Hadi görüşürüz. Arkadaşlar sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ben biraz aşağıya doğru uçmaya başladım. Bay bay.